Merhaba arkadaşlar.
Neredeyiz Evacığım?
Dinozor Parkı'ndayım.
Evet, Dinozor Parkı'na geldik. Antalya Dino Park'tayız. Hadi girelim mi içeri? Ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Burada dev dinozorlar var arkadaşlar. Şimdi içeri giriş yapacağız. Önce şuradan giriş için bilet alacağız. Sonra gireceğiz. Çok merak ediyorum içeriği. Gel bakalım, buradan bilet alacağız önce. Ne yapacaksın? Merhaba.
Evet.
Arkadaşlar bir havuz varmış. Eva ona da girmek istiyor ama hava soğuk anneciğim.
Gidebilirim.
Ha, girmeyelim bence.
Bence denesin ya.
<laughs> Bizim havuza giremiyorsun ya, ayağını sokuyorsun, hey, soğukmuş diyorsun ya. Bence buraya da giremezsin. Şimdi Dino Park'a giriş yapacağız Eva'yla. Heyecanlı mısın? Ben de çok merak ediyorum içerideki dinozorları. T-Rex var mıdır? Wow. Kapıda bizi bir dinozor karşıladı Eva. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun. Yok, ilk defa geliyoruz.
Harita vereyim ben size.
Süper olur. Ya bakalım, haritayla gezeceğiz Eva Hanım.
Restorantımız, havuzumuz, çocuk havuzumuz ve mağazamız bu sol tarafta.
Oo, çocuk havuzuna da bakalım Eva'yla.
Dino Park'a giriş yerimiz bu ilerideki kapı. Bakın orada araba duruyor. O kapıdan içeri gireceksiniz.
Tamamdır.
Şu kapıdır orası. Biz buradayız.
Tamam.
Siz buradan Dino Park'a giriyorsunuz. Sağdan veya soldan numaralara göre keşfe başlıyoruz.
Aman çok güzelmiş.
Burada ücretli, burası ücretsiz olan aktivitelerimiz.
Anne şuraya bakalım.
Tamamdır.
Anne şuraya
Çok teşekkür ederiz.
Eğlenceler.
Tamam.
bakalım.
Kolay gelsin. Gel bakalım.
Buraya.
Eva, şuradaki dev dinozoru gördün mü? Sırtında da çocuğu var galiba. <laughs> Aa, şuna bak. Evet ya, çok güzel. Eva. Eva, bunun arkasına geçiyorsun, poz veriyorsun. Ben bunu görmüştüm. Baban yardım etsin sana. Tanju, bunun arkasından Eva kafasını çıkartsın.
İçine gireceğim anne.
Gel ama şu arkadan giriliyor ama.
İçine gireceğim.
Aa, tamam olur. Eva'yı oturtsana oraya. Ver bana istersen. Eva'yı şimdi dinozor yutacak arkadaşlar. <laughs> Eva bir bana baksana. Arkadaşlar Eva'yı dinozor yuttu. Uuu, dişlerine bakın. Eva rahat mı orası? Çok büyük dişleri varmış ya. Yardım edeyim mi inmene? Kendin mi ineceksin? Tamam hadi bakalım. İniyoruz. Şimdi bu tarafa doğru gidelim bakalım. Aa, Eva papağana bak. Papağan da buraya konmuş. <laughs> Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Pek yaklaşabileceğimizi sanmıyoruz. Sağ olun. Nereye gidelim? Galiba şu tarafa gitmemiz gerekiyor. Orada ne gördün? Gel bakalım. Kolay gelsin. Gel bakalım. Ne varmış burada Evacığım? Orada bir şey yok anneciğim.
Burada bir şey yok. Abi bize tarif etti ya. Bak burada fotoğrafçı abiler falan var. Gel biz diğer tarafa doğru gidelim. İki tane köpek varmış burada. Golden. Ay çok tatlılar ya. Dinozor. Ya papağana bak Eva, çok güzel değil mi ya? Kaç yaşında dediniz? dokuz yaşında mı? Hey çok tatlısın.
Yok buna demiyorum.
Çok tatlısın sen ya. Ne yapıyorsun?
Aslında tüm papağanlar konuşabiliyor.
Eva hadi gel gezelim.
Köpek.
Köpekler oyun oynuyorlar.
Kalmasın.
Wow, kolay gelsin.
Dinozor sesi geliyor ama.
Evet ya, çok güzel ya. Oyuncakların sesleri geliyor. Şimdi o uçan dinozor. Kalesinin dinozorların adı neydi Tanju'cum? Hatırlarsın. <laughs> Yok ya. Eva bak, yumurtadan dinozor çıkmış. Aa süper ya. Eva beni ona götür.
Dan Danakeris vardı galiba.
Ay. Danakeris mi?
Öyle bir şey var.
Öyle bir şey miydi? Hatırlayamıyorum ya. Burada da dinozor kazı yeri var. Kazı çalışmaları yapıyorsun burada. Aa Eva birisi üstüne binmiş. Çok güzel ya. Tavuklar, horozlar. Neler neler var. Eva ben de binmek istiyorum. Ne yapıyoruz bunun üstüne? Düğmesi mi var? Ben de bineceğim ya.
Yok annemde.
Şurada bir şey gördüm. O düğmesine bir bassana. Orada bir düğme mi var? Şurada bir şey var, baksana.
Değil mi?
Değil değil, sen bir bassana. Şurada bir şey gördüm. Ona basınca mı çalışıyor?
Belki kalkıyor.
Ya <laughs> hayır ya, çalıştırsana. Merak ettim. Bakalım oynayacak mı?
Yok.
Ya neyse ben diğerine bineyim. Bu oynamadı Eva. Ee, Eva ürü gibi bir şey yapıyor değil mi? Hadi gel. Buna bineceğim şimdi. Gel bakalım. Bir dur ya, bineceğiz alt üstü ya. Bu kadar hızlı gidiyorsun. Nasıl bineceğim ben sen giderken? Eva bak. Eva'ya bak. <laughs> Çok eğlenceli. Oley. Şimdi ben kalesi oldum. <laughs> Yaşasın. Neyse ineyim ben şundan ya. Düşmeden inebilirsem iyi olur. Arkadaşlar dinozora bindim, bakar mısınız ya? Bakayım güzel miymiş? Ağzını açıp kapatıyor. Çok güzelmiş. Bir de yumuşakmış bir de, biliyor musunuz? Bakın sevdim. Ya Eva bu çok komik. Ya ben yokken ne yapıyorsunuz ya? Eva, Eva bir şey söyleyeyim mi? Çok yumuşaklar.
Bak, yüz, bak yüzüne bak ya.
Baksana. Eva senin oy oynadığın böyle squishy miydi?
Ya bak. Evet.
Squishy gibiler. Bak sık tırnağını. Baksana şu eline. Gel çak çak. <laughs> Eva da çak yapıyor.
Hadi bin gel.
<laughs> Eva binelim mi?
Ben
Ya ben binecektim ya.
Hadi bin bin.
Tamam sen Eva binsin.
Eva binsin ya.
Hadi gel ben sana yardım edeyim istersen.
Anne sen de mi?
Hadi gel birlikte binelim.
Hadi bin.
Gel ben seni alayım mı? İstersen seni alabilirim. Aa, zaten bu oynuyor ya. Bu diğeri gibi değil, bu oynuyor. Diğeri biraz daha iyiydi. Şuradan düğmesi varmış, ben bir çalıştırayım. Ya bu çok tatlıymış Eva. Su kuşu gibi baksana.
Ya yüzüne değdireyim.
Tık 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 tık.
Annesi Eva'yı kaldırayım. O dişleri ama buraları yumuşak.
<laughs> Her yeri yumuşak. Su kuşu gibi resmen ya.
Altı yumuşak değil mi?
Bu dinozorlar tam su kuşu.
Kafasına tut.
Eva yiyor, Eva yiyor. Eva dinozoru seviyor şu anda. Evet ya, bayağı yumuşak. Ben de çok sevdim ya. Eva ve dinozor yan yana şu anda. Aa, o, o ne ya, şey gibi. Wednesday'in eli gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Dinozor pençesi aslında. Dinozor pençesi aslında ama. Aa, tırmanma duvarı gibi. Eva tırmanıyor şimdi. Wednesday'in eline tırmanıyor. Tırman bakalım, tırman bakalım. Wednesday nerede peki? O da buralarda mı? Bak ya, şu dinozor çok komik ya. Ne varmış? Yazın gelseydik aquaparkına da kullanırdık, biliyor musun? Nereye tırmandın ya?
Aynen, lavabo var.
<laughs>
Şuradayız şu anda. Tam şuradayız. Elin oradayız.
Tamam.
G lavabo.
Tuvalete mi gidiyorsun? Baban gidiyor, biz buradayız. Sen git hadi. Eva da şeye tırmandı, şimdi de iniyor. Değil mi Eva? Pençesi. Dinozorun pençesi. Dinozorun pençesi yuvarlak. Yuvarlak mı? Baban geçemedi ya. Herkes buradan geçmeye çalışıyor galiba. Ben seni alayım mı? Evet, biraz daha koysan. Hah, geldin, indin. Ayağını koy. Gel yardımcı olayım istersen. Elimi tutarsan biraz yardım edebilirim sana. Yardım etmemi de istemiyor ya. Dinozorun pençesine tırmanmış Eva burada. Bir de benim yardım etmemi istemiyor. Aa, şuna bak. Dinozorun kemiklerini gördüm. Gel bakalım mı? Aa, burada da dinozorun yumurtaları çatlamış. Baksana dinozor yumurtalarına. İçine girelim mi? Bunların içine girmek için yapmışlar ama kozalak falan düşmüş. Bunun içi temiz. Buna girmek ister misin? Şimdi dinozor yumurtasından Eva çıkacak. <laughs> Kazı yapma yeri başka bir yerdeydi ya. Gel babandan sonra buluruz onları. Dinozor kemiklerine bakar mısınız arkadaş? Kazı mı yapacaksın? Ama önce babanı bulmamız lazım. Babanın bir gelmesi gerekiyor sonra. Gel buradan geçelim. Ama baban bizim yerimizi bilmiyor ya. O yüzden, yoksa benimle zaten yaparsın. Bakalım bir şu tarafta neler varmış başka.
Hangisine? Orada bir şey yok anneciğim. Gidiyorsun hep farklı yerlere. Bak bu yol seni götürüyor. Asıl yeri bura, yani asıl yere, lokasyona burası götürüyor seni. Efendim canım.
Ay, şey yapma.
Ne yapmak istiyorsun?
Kum açıyor.
Hmm, tamam. Birazdan gideceğiz. Ona da bakacağız. Şurada da bir dinozor var. Acaba bunlar da oynatılıyor mu? Dino Park. Ne diyor? Bizi seviyorsunuz biliyoruz ama bize dokunmayın diyor. Bunlara dokunmak yasakmış anneciğim. Baksana kocaman ya. Çok güzel değil mi Eva? Nasıl bu kadar büyük oyuncaklar yapmışlar değil mi?
Neden dokunuyor?
Bunla, bunlara dokunmayın demişler. Diğerlerine e, oynayabiliyorsun, elleyebiliyorsun ama bunlara dokunmayın yazmışlar. Çünkü bazılarına izin vermemişler. Belki devrilebiliyordur filan. Bak şurada da bir tane dinozor gördüm. Bakalım mı? Bazılarına dokunabilirsiniz diyor. Mesela bununla bir şey yazmıyor. Dokunmayın yazmıyor. Buna dokunabilirsiniz. Aa, bu ağzından su fışkırtıyor Eva. Baksana. Aa, çok güzel. Çok güzel. Kuyruğuna bak. Senin önünden geçmeyeceğiz şaşkın dinozor. Çünkü senin önünden geçersek ıslanırız. O yüzden geçmeyeceğiz. Eva gel kuyruğuna bakalım. Bakayım. Bu da şey senin sukuşin gibi. Aynı senin sukuşin gibi Eva, yumuşacık. Su, ısla, su attığı için gelmek istemedin değil mi? Haklısın, tahmin edebiliyorum. Bak bak bak. Yine su sıçratıyor ağzından. <laughs> Şaşkın ya. Tamam, gideceğiz şimdi. Baban zaten bu tarafa doğru geliyor. Buradan mı geçmemiz gerekiyor acaba? Neyse Tanju gelsin de öyle bakalım, tamam mı? Babanı bekliyorum. Nerede Tanju? Ama bir şey söyleyeceğim. Galiba buradan gitmemiz gerekiyor. Bakalım burası nereye gidiyor? Acaba burada da mı zipline varmış ya? Zipline varsa bineriz yine değil mi? Aa, arada yine dinozorlar var, gördüm. Diğer dinozorlara doğru gidiyoruz arkadaşlar şimdi Eva'yla. Orada ıslatan dinozordan tabii ki de geçmek istemedi. Eva böyle bir şeylerin onu su, su sıçratmasından pek hoşlanmıyor. Evet biliyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Her türlü bizim oradan dönmemiz gerekiyor galiba. Oradan böyle dönmemiz gerekiyor. Neyse Tanju gelene kadar biz bu dinozora bakalım. Sen de mi su kuşu gibisin? Ya bu da yumuşacık ya. Eva baksana elle. Yumuşacık ya Eva. Eva su kuşları çok seviyor. Tanju da geldi. Eva su kuşları çok seviyor. Bir sürü su kuşunun olduğu yere geldik biz onunla değil mi şimdi? Eva dinozorun üstüne oturtayım mı seni? Buraya oturmak ister misin? Yumuşacık. Oo. Eva mıncıklıyor ya.
Uuu, yumuşacıkmış.
Evet bayağı yumuşakmış. Ah, ısıracak galiba <laughs> şaşkın Eva. Evet tozlanmıştır. Neyse biz oradaki dinozorun yanından geçemedik. Buradan geçelim bari.
Oo, ne kadar yumuşak. Binmek ister misin üstüne?
Bayağı yumuşak Eva, dinozor kullanmış olursun.
Gel buraya otur, buradan tut.
İstersen yani.
At gibi Eva.
İstemedi Eva. Dinozora sarıl da fotoğrafınızı çekeyim. Onu da istemedi. Hmm.
Buradan gel.
Hangi taraftan gitsek Tanju'cum?
Kağıt sen nerede?
Cebime koydum.
Bakalım.
Aa, şurada da var Eva, gel, yeşiller var. Dev yeşiller var.
Hayır ben
Tam bunlara bakalım. Orada orası su, su atan dinozor vardı ya. Onun oraya gidiyor. Normalde su atanın yanından geçseydik oradan geçmiş olacaktık aslında. A T V kullanma yeri burada mıydı yoksa?
Dışarıda.
Ha, doğru.
Aa.
Ya çok tatlısın ya. Buna da dokunmayın yazmışlar.
Aa.
Eva biraz tedirgin oldu galiba arkadaşlar.
Vereyim Eva bunu, yesin mi? Hamburger yer misin?
Aa, Eva'nın oyuncağı dinozor ya. <laughs> Ya Tanju ya. Eva'nın oyuncağını dinozora yediriyor ya.
Dur, hamburger veriyoruz ya.
Ya bırak, yedirme ya. Dinozor Evan. Aa, düşürdü.
Allah.
<laughs> Eva bir şey söyleyeyim. Dinozor seninle oyun oynuyor galiba. Oyuncağı, oyuncağını alıyor. Ver bir daha verelim, o bize bir daha atsın.
Gel gidelim.
Dinozor bize atıyor ya. Çok güzel yapmışlar değil mi? Kuyruğu falan da sallanıyor. Bayağı güzel yapmışlar bunu. Gerçekten çok beğendim.
bir saat gidelim.
Ne?
Ha, kum kazma, kazı çalışmasının olduğu yere doğru gideceğiz.
Hadi gidelim.
Görüşürüz dinozor. Çok tatlısın gerçekten. Dişleri arada bir fırçala. Değil mi Eva? Etçil hayvansınız zaten, bu dişlerinizi fırçalamıyorsunuz hiç olmuyor değil mi Eva ya? Burada da kemikleri varmış. Eva şimdi kazı çalışması yapmak istiyor arkadaşlar. Wow Eva! Eva şuna bak. Dev gibi, şu arkadakini gördün mü?
Hmm,
Arkadaki var ya, dev gibi.
şuna bak.
Aa, ne kadar büyük yapmışlar değil mi? Eva biz seninle dinozor müzesine gitmiştik ya. Orada da vardı, hatırlıyor musun? Arkadaşlar bakar mısınız? Vay canına. Dev gibi Eva. Eva gel bacağında bakalım boyumuz ne kadar kalıyor. Şimdi bakalım Eva mı büyük, dinozor mu büyük? Ben ne, neresine geliyorum dinozorun bacağının? Burasına geliyorum. Ya bu da yumuşacık ya. Eva bu da yumuşacık. Bakın Eva ne kadar küçük kaldı dinozorun yanında, görüyor musunuz arkadaşlar? Hatta biraz daha geri falan gitmem gerekiyor. Kafası gözükmüyor yani. Eva bu çok büyük bir dinozor. Burada da bir tane var ama bu biraz daha küçük. Tanju yine en azından göbeğine değdi ya. <laughs> Bak ya baba kız ne yapıyorlar? Dinozor gıdıklanacak, gıdıklanacak. Vallahi gıdıklıyor baban. Aa, dinozoru gıdık, ağzını değdirme lütfen. Pis anneciğim. Tozlu her yer farkındaysan.
Aa, gerçek kedi.
Burada bir tane daha yeşil var. Şuradan geçelim. Ay dev dinozorlar ya. Çok güzel değil mi? Bakayım diz kapağına. Yumuşakmış. Kuyruğuna binebilir miyim acaba?
Yere değer.
Eva bak, hop kaydırak. Hop kaydım.
Ben
<laughs> Eva da, aa, Eva da takravalli gibi yapıyor. <laughs> Eva bir daha yapsan dinozorun kuyruğuyla. Arkadaşlar bakın Eva dinozorun kuyruğunda ne yapıyor? Takravalli gibi sallanıyor. Dinozor canın acımıyordur inşallah. Eva kuyruğunda sallanıyor ama. Hadi gel bakalım şu ortadakine de bir bakalım ya. Bunun rengini ben çok beğendim. Sen de mi beğendin? Yukarı mı tırmanacaksın? Eva dinozorun yanına gidiyor arkadaşlar ya. Vay burası çok güzelmiş. Bakayım şuradan. Burada bir havuz var. Önünde de çok güzel bir dinozor ve Eva. Eva elini tut, pençesini tut.
hani çok
Bu sert mi? Bu sertmiş arkadaşlar ya. Eva sert dinozora denk geldin. Gel ben seni alayım istersen.
sen
Tabii ki bak şuraya bas.
ben
Hayır ben inerim. İnersin tabii ki. Taşı tutuyor baba psikolojisi. <laughs> Çocuğu güvende tutmak için. Hoppa süper. Dinozorlar buradan su içiyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ya da banyo mu yapıyor? Banyo da yapamazlar ki bu kadar küçük havuzda, değil mi? Aa Eva! Dinozorların yumurtası çatlamış. Ay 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 bebek dinozorlara bak. Ay ay çok güzel. Ben bile korktum Eva'ya. Ben korktum, fark ettin mi? Ay oldum böyle. Ya yavru dinozorlar. Sen dinozor yavrularını mı koruyorsun? Sensörlü yapmışlar. İnsanlar yaklaşınca oynuyor bunlar ya. Eva baksana. Bucuku bucuku bucuku. Sevmek ister misin? Ya çok güzel. Bundan ses çıkıyor. Bi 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 diyor. Eva şu an dinozor yumurtalarını seviyor arkadaşlar ya. Nereye gidiyoruz ya acaba? Aa, Dino Park'ta Eva bayılmış. Neden bayıldın? Seni sallayayım mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bayılsa bayılsa buranın güzelliğine bayılmıştır. Antalya Dino Park o kadar güzel ki. Çok beğendik, çok keyif aldık arkadaşlar. Eva da kesin o yüzden bayılmıştır. Ama bir şey söyleyeceğim. A T V'ye binmek istiyorsan hadi artık gitmemiz lazım.
sen bunu otur, ben sen.
Hadi biraz da sen beni salla. Ama çok hızlı sallama, düşmeyeyim.
Ama sen de bayıl, ben de sen.
Düşmem de zaten. Ay bayıldım. Ay bayıldım. Salla beni.
Elimde de oyuncakla geziyorum. Neden acaba?
Ama gel.
Bitti mi?
Bu sancak mı?
Tamam. Evet, salıncak. Hadi gel bakalım. Cool araba, görüşürüz. Çok güzelsin. Seni tuttum. Bir tane flamingolu araba var şurada. Onu da çok beğendim.
Ama
Hadi gel babanı bulalım.
bay bay.
Bay bay flamingo kafa. Gel bakalım şimdi bu tarafa doğru gidelim. Neler var neler değil mi Eva Dino Park'ta? Çok eğlendik ya. Baban nerede? Eva baban burada. Sararmış Tanju bekleye bekleye. <laughs> Bir düşündün ama. İtiraf et, bir düşündün yani. Şaşkın Eva ya. Bir düşündü böyle bir kaldı arkadaşlar. Nerede bu baba ya? Bu mu baban? Bak ya Eva da şakaya ortak oldu, iyi mi? Hadi gel Tanju'yu bulalım. Tanju dinleniyor. Aa, babanın kafası. Bir şey söyleyeceğim, bu baban olabilir mi?
Hayır.
Bence de olamaz ya. Tanju'nun kafasının içinin bu kadar renkli olduğunu düşünmüyorum. Sıfır ve birlerden oluşan bilgisayar kafası var babanın.
Aha şurada.
Hadi git babana yetiş, yakala, zıpla üstüne Eva. Hadi de A T V'lere gidelim de.
Girelim.
Bir tane de öp bari. Düşündü bir yok dedi. Bir şey söyleyeyim mi? Orada Zeus'u sana benzetti. Dedi ki babam bu. <laughs> Ya.
Hadi oradan diyorsun.
Haydi bakalım. Gidiyoruz şimdi, buradan çıkıyoruz. Bay bay Aqua Park. Aqua Park'ını da bir göstereyim size şuradan. Başka videomda tekrar buraları gezdirdim arkadaşlar. Başka videolara da bakabilirsiniz detaylı izlemek istiyorsanız. Dino Park yazacağım bu videoların başlığına. Eğer buranın videolarını beğendiyseniz diğer videolarına ulaşmak için Dino Park Eva diye aratırsanız ulaşacağınızı düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'nın üstüne bakın, Rapunzel oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Çok değişik bir oyun oynayacağız. Biz şu anda Masal Parkı'ndayız. Masal Parkı çok güzel bir yer. Şimdi şurada gördüğünüz şato var ya. O şatonun değişik yerlerine ben renkli minik küçük sürpriz yumurtalar saklayacağım. Hepsinin içinde değişik bir şey var ve Eva onları gezerek orada bulacak. Anlaştık mı Eva'cığım? Tamam. Şimdi Rainbow Corn'unu tut bakalım. Şimdi sen nerede bekliyorsun? Burada bekle.
Bekle.
Tamam mı? Ben şimdi ne yapacaksın? Yok, kapatmana gerek yok. Ben şimdi burada sürpriz yumurtalarını saklayacağım. Hazır mısın sen?
Bakmıyorsun değil mi bana doğru? Tamam, Eva gözlerini de kapatıyor. Vay be, o zaman saklamaya başlayalım. İşte bunun içinde sürpriz yumurtalar var. Şimdi ben buraya çıkıyorum ve saklamaya başlayacağım. Eva orada beklerken şuraya bir tane koyalım mı arkadaşlar merdivene? Kolay olsun isterseniz şöyle kolay bir yere koyalım. Bir tane şuraya saklıyorum. Burası çok kolay değil mi? Şimdi devam ediyorum. Bir tane nereye koysam? Uuu, açılmış mı? Ne olmuş bu? Yok. Bir tane buraya pembe koydum. Hmm, bir tane. Bunlara ne olmuş arkadaşlar? Sürpriz yumurtalarımız içeride açılmış. Bir tane buraya koyuyorum. Üç oldu. Hey gezme. Şurada bekle. Düşme de yere lütfen. Bir tane nereye koyayım? Bir tane şuraya koyayım. Tamam. Bir tane şuraya koyalım mı? Neler var acaba içlerinde? Oy, bir tanesi açıldı ve düştü.